Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü filmimiz Minişlerin Yeni Kardeşi. İyi seyirler. Hadi kalk şeker. Tamam kalktım abla ya. En küçük kardeşinizim, bu kadar da üste gitmek olmaz yani. Üf, sen her şeye laf etme yani. Tık tık. Hadi Geveze. Ya benim adım Geveze değil, öyle seslenmesene. Ne diyeyim daha yani? Hızlı mı diyeyim yani? Hızlı senin adın ya. Üf, hızlı da Geveze hiç yakışmıyor bana. Ay kapı düştü. Ben de geldim. Hadi kahvaltıya kalk. Ya hepimizin annesi gibi davranma ya. Tamam ya. Öf. Muz pasta en sevdiğim şey. Ah, ben de en sevdiğim ay çeşit pastaya gideyim. Hmm, Anne ben doydum. Ellerine sağlık, kesene bereket. Ben biraz daha çalışayım. Ee, İngilizceden çalışayım. İngilizce. Hmm, ee, ne bu yazıyor? O ne? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bitti. Kaldırayım şurayı. Biraz da oyun oynayayım. Gel bakalım küçük taş. Neydi adın? Heh, bay. Civciv. Arabana bin. Ah düşme ya. Ay. Uf. Yerinde durmuyorsun. Neyse böyle tutarak git. Oo, no, no. Neyse biraz daha ters çalışayım. Hadi yatı bakalım. Not alayım şimdi. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Tamam. Video sona erdi. Görüşürüz.